Bir ülkede çocuklar sınıfta açlıktan bayılıyorsa ama aynı hafta bazı yöneticilere otuz bin lira zam yapılıyorsa ne denir? Hoş geldin. Burası Distopya. Bu hafta yine öyle çelişkiler yaşadık ki hangisinden başlayacağımızı şaşırdık. Örneğin kişi başı milli gelir on yedi bin dolar oldu. Peki asgari ücret yirmi iki bin, emekli maaşı on altı binken bu on yedi bin dolar kimde? Ortalama mı yükseldi yoksa biz mi düşük kaldık? Ekonomi büyüdü diyorlar ama inşaat sayesinde. Tarım yüzde on iki küçülmüş. Yani sofradaki ekmek azalırken beton çoğalıyor. En acısı çocuklar okullarda açlıktan bayılıyor. Öğretmenler kendi cebinden yemek götürüyor. Mesleki eğitim merkezleri MESEM'lerde on beş yaşındaki çocuklar on iki saat çalışıyor. Protesto eden gençler tutuklanıyor. Radyo ve Televizyon Üst Kurulu gerçekleri konuşan kanallara ceza yağdırıyor ve bir yetkili kadın çalışmamalı dediğinde bir lise öğrencisi ayağa kalkıp tüm salona gerçeği hatırlatıyor.
Bir kadın evde oturup çocuğuna bakmayı tercih de edebilir ve biz bu yüzden bir kadını yargılamayız. Bugün bir kadın çocuk yapmayıp çalışmayı da tercih edebilir ve bu yüzden de yargılanmaması gerekir. Bunların hepsi teker teker kadınların seçimidir ve bugün bence erkeklerin bu konuda yorum yapması çok da mantıklı değildir. Çünkü bu sorumlulukların hepsi temelinde kadınların yaptığı sorumluluklardır.
Bu distopya her zaman planlandığı gibi işlemiyor. Diyarbakır'da kadın çalışmamalı diyenlere karşı ayağa kalkan genç kız gibi. Hatırlayan, itiraz eden her ses bu karanlığa bir ışık. Daha fazlası için videonun tamamını YouTube'da izleyin. Link profilimde. Gelin gerçeği birlikte hatırlayalım.